Erişilebilir iPhone'cular, herkese merhabalar. Ayşenur ben. Çok güzel, keyifli bir oyunla sizlerleyim. Ah şöyle erişilebilir bir oyun olsa, hikayesiyle bizi kendine hayran bıraksa, bizi şöyle içine çekse, güzel bir oyun bulsak da oynasak diyenler varsa beni dinlemeye devam edin. Age of Dynasties. Age of Dynasties fantastik, maceralı, yazı tabanlı bir oyun. Bu oyun yazı tabanlı, voiceover okuyor. Ee, kralı tahta çıkarabildiğiniz, kralın ne kadar tahta durabildiği ve tahta ne kadar durursa oyunu o kadar devam ettirebildiğiniz, kral ölse bile tabii yerine akrabalarını veya çoluğunu, çocuğunu bilmem ne istediğiniz kişiyi X P'lerle de getirebildiğiniz aslında bir oyun. Oyunda tek amaç kralı tahta tutabilmek. Game of Thrones gibi düşünün, bilenler vardır eminim. Kral ölene kadar tahta duruyor ve e, reklamlı bir oyun ne yazık ki. <laughs> Ama e, reklamlar da tabii X P konusunda falan işe yarayabiliyor. X P toplayıp e, kral öldüğünde veya işte farklı, yani oyunun size getirdiği farklı özelliklere erişebilmeniz açısından X P'ler de önem arz ediyor tabii ki. Kral tahtta durduğu sürece e, belli özellikler var. Kral kaç yıl tahtta duruyor? Atıyorum bir yıl. E, yaz, kış diye geçiyor mevsimler. Yani şöyle e, seneler diyeyim. Mesela bir işte üç kış, üç yaz tarzı böyle anlatımlar geçiyor. Ve siz hangi mevsim geçiyorsa bir sene veya birkaç ay kralın tahtta durduğunu, hala tahtta olmaya devam ettiğini anlıyorsunuz. Kral tabii anlaşmalar yapıyor. Siz e, belli anlaşmalar çıkıyor. yüzde yüz puan, yüzde on, yüzde yirmi. Siz bu stratejileri yaparak kralı tahta tutuyorsunuz. Fakat aranızı kiliseyle vesaire iyi tutabilmenizi istiyor falan. Bir sürü böyle farklı anlaşmalar var. Tabii e, gıda, demir, maden tarzı böyle farklı seçenekleri birinden birine bile yüksek tutarsanız kralın tahta kalma şansı azalır. Kralı ne kadar tahta tutabilirseniz o kadar oyunun galibisiniz demektir. Evet, oyunun amacı aslında kralı tahta tutabilmek. Yani iyi niyetli olursanız oyunda kaybedersiniz. Ben ilk başta yıllardır oynuyorum bu oyunu. Sürekli iyi böyle işte halka onu da vereyim, bunu da vereyim, işte altın da vereyim falan dediğimde ne yazık ki stratejilerde bir yanlış oluyor ve ölüyoruz.
Ee, sadece e-postayla giriş yapılıyor oyuna ne yazık ki. Ee, bu yüzden parolanızı unutmamanızda fayda var. Parolayı unuttuğunuz zaman ne yazık ki e, site İngilizce olduğu için tabii mail falan gönderiliyor. Fakat yani unutmasanız daha iyi olabilir. Ben çeviriyi kullanarak parolamı sıfırlamıştım. Çok da bir sorun olmuyor ama tabii rahat olmanız açısından unutmasanız iyi olur. E, premium olarak da alınabiliyor. Ben premium olarak kullanmıyorum. Evet, şimdi oyunumuza geçebiliriz.
Ayarlar. Tüm. So, oyunlar klasörü. Altı uygulama. O, oyun, oy, oyun, oyunlar. Şövalye oyunu. Age of Dynasties.
Evet.
Age of Dynasties. Loading. üç nokta. Age of Dynasties.
Oyunda tabii müzikler de var. Ee, bayağı keyifli yani. Ben kapatmadım onları. İsteyen kapatabilir ayarlardan. Bakalım şöyle bir.
Menü John. Düğme.
Bir bakalım.
Menü John. Stark. Menü John. Düğme. Robot.
Yani, hı.
Bedava X P alın. Düğme. Age of Dynasties. Menü John. Düğme. Stark. İlerleme. Kırk dört. İlerleme. Yüzde sıfır. Bilgiler. Reklamları kaldırır. X P satın alın. Deneyim. X P. Ayarlar.
Buradan ayarlara giriyorsunuz menünün içinden.
Becky John. Düğme. Geri.
Evet.
Ayarlar. Seçilen. Oyun parametreleri. Düğme. bir eğik çizgi iki.
Burada e, normal, kolay veya e, prens veya zora doğru istediğiniz kategoriyi seçebiliyorsunuz buradan. Tamamen size kalmış.
Hesap. Düğme. iki eğik çizgi iki. Seçilen. Oyun parametre. Seçilen. Oyun parametreleri. bir eğik. Hesap. Düğme. iki eğik çizgi iki.
Burada hesabınız.
Krallık adı. Krallığınızın adını seçin veya değiştirin.
Buradan istediğinizde krallığın adını seçip değiştirebiliyorsunuz.
Metin alanı. Ses efektleri. Oyunlar sırasında ses efektlerini etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Anahtar düğme. Açık. on. Müzik. Oyun sırasında müzik etkinleştirme veya devre dışı bırakma. Anahtar düğme. Açık.
Ben açık bırakıyorum bunları. Keyifli oluyor oynarken.
on. Zorluk seviyesi. Soru işareti. Düğme.
Evet, buradan zorluk seviyesi belirlenebiliyor. Oyun parametreleri de bu işte gıdalar, bu
Zor, soru işareti. Düğme.
e, hani kolay, zor. Onları buradan da belirliyorsunuz.
Oyunun zorluk seviyesini değiştir.
Evet.
Ben deneyimli bir hükümdarım. Yardım ya da kayırmayı istemiyorum. Krallığı ve hanedanlığı kendi gücümle yöneteceğim. Zekamı kullanarak sıralamaya girmeye çalışacağım. Kral normal seviye. Seçici öğe. Ayarlanabilir. iki eğik çizgi üç.
Evet, buradan seçebiliyorsunuz. Az önceki oyun parametreleri de bunlarla alakalı. Altın, gıda vesaire bu parametreleri anlatıyor. Buradan da değiştirebiliyorsunuz.
Kaydet. Düğme. Becky, Becky John.
Evet, buradan geri çıkalım.
Düğme. Geri. Age of Dynasties. Menü. Sık. İlerleme. kırk dört yüz yetmiş. İlerleme. Yüzde kırk dört yüz yetmiş altı milisaniye.
Az önceki bahsettiğim kış, yaz, mevsim meselesi.
İlerleme. Hanedanlık salonu. Oyuna devam et. Düğme. Hanedanlık salonu. Düğme.
Hanedanlık salonuna bakalım.
Becky John. Düğme. Hanedanlık salonu. Hanedanlık yılları. sıfır. Hanedan adı. Stark. Son skor. üç yüz elli bir. Çıkış yap. Düğme. Be Becky John. Düğme.
Evet, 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 evet. Geri gidelim.
Menü John. Düğme. Stark. İlerleme. Kış. İler. Hanedan. Oyuna devam et. Yeni oyun. Düğme.
Ben yeni oyun diyeceğim. Oyunu, e, oyunu başlattığınızda, girdiğinizde oyun kaldığınız yerden devam edebiliyor. Ben şu an internet uçak modunu falan hepsini kapattım ki e, reklam araya girmesin. Anlatım sırasında sıkıntı olmasın.
Yeni oyun. Uyarı. Yeni oyun. Gerçekten yeni bir oyuna başlamak ister misiniz? Şimdiye kadarki tüm ilerlemeleriniz kaybolacak.
Evet, ben yeni oyun, e, farklı bir oyun oynuyordum buradan tekrar da, o yüzden onaylıyoruz.
Hayır teşekkürler. Onaylıyorum. Düğme. Ekselanslara hoş geldiniz. Öncelikle lütfen soyadınızı ve ailenizin hanedanlık karamasını seçin.
Evet.
bir eğik çizgi beş hanedan adı.
Burada resim de çıkacak şimdi.
Metin alanı.
Ben hanedanlık adıma yazıyorum. Stark.
Ekleme noktası S, S, T, T, A, A, R, R, K, K. Dikte et. Emoji.
Ee,
Shift. Geç. Geç.
buradan geç demek zorundayım.
Çıkış yap. Düğme.
Çünkü herhangi bir e, ne yazık ki burada ilerlet falan, hani öyle bir tuş yok yani, ileri git falan. Çıkış yapa geliyor hemen burada. Siz tekrar geri gelmeniz gerekiyor.
X, bir eğik çizgi beş Stark. bir eğik çizgi. Resmi değiştir. Düğme. Devam et. Düğme.
Ben bu resme hiç dokunmuyorum.
Sözcükler. Ses yüksekliği.
Biraz sesi yükseltelim.
Yüzde, yüzde elli.
Evet.
Sözcükler. Re, devam et. Düğme.
Devam edelim.
Devam et.
Yani devam, sayfanın gidip gitmediğini de anlayamıyoruz. O yüzden tekrar geri gelmemiz gerekiyor.
Çok iki eğik. Metin alanı. iki eğik çiz. Çok iyi. Şimdi ilk hükümdarın ismini, cinsiyetini ve görüntüsünü seçin.
Ben hiç görüntü seçmeden Nora
iki eğik. Metin alanı. Ekleme noktası M, N, N, O, O, R, R, A, A.
yazıyorum.
Geç. Geç. Çıkış yap. Çıkış yap. Çok iki, Nora, metin, erkek, seçici öğe, ayarlanabilir.
Buradan erkek, kadın seçebiliyorsunuz.
Erkek, seçici öğe, ayak, kadın, bir eğik çizgi iki, Nora, metin alanı, kadın, bir eğik çizgi iki yüz yetmiş dört, resmi değiştir, düğme, devam et, düğme.
Devam ediyoruz yine.
Devam et.
Evet.
Kral, üç eğik çizgi beş krallık adı. İmparatorluk Stark, metin alanı. Devam et, düğme. Çıkış yap, devam et, düğme.
Devam et.
Devam et.
Evet.
dört, başlangıçtan beri, seçici öğe, ayarlanabilir. dört eğik çizgi beş başlangıç yılı.
Başlangıç yılı burada zaten bakalım.
Başlangıçtan beri, seçici öğe, bölümü, iki eğik çizgi altı.
Bölüm işte buradan kolaylık zorluk meselesi.
Bölümü, üç eğik çizgi altı.
Bunlar zorluk kolaylık seviyesine göre seçiliyor.
Bölümü, başlangıçtan beri, bir eğik çizgi altı.
Ben başlangıçtan beriyi seçiyorum. Hep burada oynadım ben.
Oyun dört yüz yetmiş altı yılında başlıyor ve bin dört yüz doksan iki yılında bitiyor. Konu altı oynanış eylemine bölünmüştür. Dilerseniz oyuna belirli bir hareketten başlayabilirsiniz ancak bunu yalnızca deneyimli oyuncular için yapmanız önerilir. Devam et, düğme.
Devam ediyorum.
Devam et. Oyun beş eğik çizgi beş zorluk seviyesi.
Evet.
Kral normal seviye, seçici öğe, ayarlanabilir. iki eğik çizgi üç.
Ee, kral normal seviye diyor.
Prens, kolay seviye, bir eğik çizgi üç.
Bunu bu şimdilik bu şekilde de getirebiliriz. Ben hep kral normal seviyede oynuyorum.
Yavaşça gidelim. Ben az deneyime sahip bir hükümdarım. Krallığı ve hanedanlığımı yönetmek için alabileceğim tüm yardıma ihtiyacım var. Sıralamalara girmenin zaferi umurumda değil.
Hı.
Devam et. Düğme.
Devam ediyoruz. Burada eğitici başlayacak şimdi.
Peki John. Düğme. Geri.
Eğiticiyi dinleyeceğiz.
Age of Dynasties. Yıl. dört yüz yetmiş altı milisaniye kış. Hanedanlık puanları.
Şu an kış mevsimindeymişiz.
üç yüz elli. Kral.
Bu puanı ne kadar yükseltirsek bizim için çok daha iyi.
Nora Stark Kutlu.
Kutlu. Kralların özellikleri oluyor. Oyun belli özellikler veriyor. Kutlu, cesaretli vesaire.
Tahttan itibaren. Sıfır yıllar.
Evet.
X P. üç yüz altmış dokuz.
Tabii bu X P'ler oyunu oynadıkça, e, stratejileri bozdukça falan ne yazık ki düşüyor ve kral ölüme yavaş yavaş gitmiş oluyor. Bu yüzden ne yazık ki stratejilerimize daha çok dikkat etmek ve dikkatli oynamamız gerekiyor.
Gıda denk.
Şu, şu an bakın gıda.
İlerleme yüzde otuz beş.
Bu gıdaların yüksek kalması çok önemli fakat biri bile düştüğü zaman sıkıntı ama mecbur birinden birini seçmek zorundayız.
Demir denk. İlerleme yüzde otuz beş. Taş denk. İlerleme yüzde otuz beş. Altın denk. İlerleme yüzde otuz beş. Halk denk.
Evet.
Majesteleri, işte mevsim için görevleriniz. Öğretici, oyunun geliştiricisi size oyunu nasıl oynayacağınızı açıklamayı teklif ediyor. Zamanımı boşa harcama niyetinde değilim. Bu yüzden hemen oynamaya başlayalım. Öğreticiyi kapatın.
Burada tamam devam et dememiz daha iyi tabii ki.
Tamam, devam et. Bu göstergeler nelerdir?
Çünkü bilmiyoruz.
Devam et.
Hı.
Back, Age of Dynasties. Oyunun amacı, hanedanlığınızın orta çağ boyunca ve mümkün olduğunca uzun süre hayatta kalmasına yardımcı olmak ve her zaman üst çubukta görülebilen göstergelere dikkat ederek krallığınızı dengeli tutmaktır. Satırlar. Söz. Satırlar. Ses yüksekliği. Yüzde, yüzde altı. Satırlar. Oyun amacı iki çizgi on altı. Oyun, bu göstergeler nelerdir? Devam et.
Evet, göstergeleri soruyoruz eğiticiye.
Bir göstergenin dikkatimi gerektirip gerektirmediğini nasıl bilebilirim? Devam et. Krallığın her yönü bir göstergeyle temsil edilir. Dikkat etmeniz gereken on altı gösterge vardır ama endişelenmeyin. Herhangi bir zamanda bunlardan yalnızca birkaçıyla uğraşmanız gerekecek. Örneğin yemek, taş, altın, halk, soylular, ordu vesaire.
Evet.
Krallıkın göstergeleri üç eğik çizgi on altı. Kral bir göstergenin dikkatimi gerektirip gerektirmediğini nasıl bilebilirim? Devam et.
Buna tıklıyorum.
Etkinlik nedir? Devam et. Üst çubukta yalnızca etkinlikler sırasında verilecek seçimlerle ilgili olan göstergeler görüntülenir. Her gösterge için geçerli değer ilerleme çubuğunda gösterilir ve eğilim pozitif tırnak işareti not east virgül, negatif tırnak işareti güneydoğuya ok tırnak işareti veya sabit tırnak işareti denk her zaman görünür olacaktır.
Evet.
Etkinlik nedir? Devam et.
Soruyoruz eğiticiye.
Hangi etkinlikler vardır? Devam et. Her tur bir yılın çeyreğinden oluşur. üç aylık dönem. Her mevsim boyunca görevleriniz ve almanız gereken önemli kararlar gösterilecektir. Bazıları basit ve basit bir kararla ele alınabiliyorken, diğerleri dikkatli planlama gerektirir, farklı aşamalarda yönetilir ve yüzde başarı oranına sahiplerdir. Başarısız olurlarsa, onlar için ödediğiniz fiyat kaybedilecektir.
Evet.
Bir kararın bir etkinliğe etkisi nedir? Devam et. Sonraki, devam et. Bir kararın bir etkinliğe etkisi nedir?
Bir soralım.
İşe bağlı olmadığımı ima ediyorsun. Her etkinlik için bir karar almanız istenecektir. Çoğu zaman aldığınız karar bazı göstergeler üzerinde olumlu bir etki yaratırken diğerleri üzerinde olumsuz bir etki yaratacaktır. Hanedanlığınızın hayatta kalmasını istiyorsanız akıllıca davranmalısınız.
Evet.
İşe bağlı olmadığımı ima ediyorsun. Devam et.
İsteyen bunu da verebilir.
Beni tehdit mi ediyorsun? Köylü. Devam et. Canımı sıkıyorsun. Defol. Öğretici kap. Canımı sıkıyorsun. Beni işe bağlı olmadığımı ima ediyorsun. Beni tehdit mi ediyorsun? Köylü.
Yani ben bunu seçiyorum.
İşe bağlı olmadığımı ima ediyorsun. Kendini daha net açıkla. Majesteleri, asla böyle bir şey yapmayı düşünmemiştim. üç nokta. Söylemek istediğim, krallığın istikrarını korumanın her zaman kolay olmadığıdır. Meseleleri daha da karmaşıklaştırmak için kral naipleri de var. üç nokta. Kendini daha net açıkla. Devam et. Kral naipleri, devam et. Canımı sıkıyorsun. Kral naipleri, devam et.
Bunu soralım.
Kendini daha net açıkla. Aktif etkileri nerede görebilirim? Hanedanlığınızı temsil etmek için birkaç kral naibi vardır. Her kral naibi, belirli göstergelerin performansını ve belirli etkinliklerin oluşumunu etkileyen belirli kişilik özelliklerine, olumlu veya olumsuz sahiptir. Bazıları krallığı yönetmenize yardımcı olan usta ve bilge adamlardır. Ancak bazıları sadece işleri karmaşıklaştırmaya yarayan beceriksiz ve zalim naiplerdir. üç nokta.
Evet.
Aktif etkileri nerede görebilirim? Devam et.
Ee,
Kendini daha net açıkla. Devam et. Canımı sıkıyorsun. Defol. Ke aktif etkileri nerede görebilirim?
bunu soralım.
Devam et. Bir gösterge çok düşük bir değere ulaş. Aktif etkiler ve süreleri gösterge çubuğunun altında görülebilir. Mevcut kralın etkisinin yanında yüksek veya düşük gösterge değerleri sonucu aktive edilebilecek başka etkiler de mevcuttur veya mevcut yardımı çağırın.
Hı hı.
Bir gösterge çok düşük bir değere ulaştığında ne yapabilirim? Devam et.
Soralım.
Nasıl deneyim puanı kazanır? Bir gösterge düşük bir değere ulaştığında danışmanlarınızdan tavsiye alırsınız ve mevcut seçenekler arasından bir karar vermeniz gerekir. Arzu ederseniz bir danışmana hizmetinizi alabilirsiniz. Danışmanlar bazı deneyim puanları X P karşılığında bir sorunu çözmenize yardımcı olacak yetenekli bireylerdir.
Evet.
Nasıl deneyim puanı kazanırım? Devam et.
Soralım.
Bir göstergenin değer zaman geçtikçe deneyim puanları kazanırsınız her yeni turda. Ayrıca satın alarak veya pazarlama videolarını izleyerek puanlar alabilirsiniz.
Hı hı.
Bir göstergenin değeri sıfıra düştüğünde ne olur? Devam et.
Evet.
Nasıl hanedan? Bir gösterge sıfıra ulaşırsa mevcut kral tahttan indirilir ve ölür. Eğer yeterli hanedanlık puanınız varsa başka bir kral seçilebilir. Aksi takdirde oyun sona erer.
Tıpkı az önceki başta anlattığım durum gibi.
Nasıl hanedanlık puanı kazanırım? Devam et.
Bastık.
Tavsiyene hanedanlık puanları yeni bir oyunun başında verilir ve sadece belirli etkinlikler sırasında belirli seçimler yaparak kazanılır. Tecrübe puanlarının aksine hanedanlık puanları satın alınamaz veya X P puanlarıyla değiştirilemez. Onları akıllıca kullanın.
Hı hı.
Tavsiyene ihtiyacım yok. Köylü, devam et. Oyun ne zaman bitiyor? Devam et. Canımı sıkıyorsun. Canımı sıkıyorsun. Oyun ne zaman bitiyor? Anladığım kadarıyla baş...
Bunu soruyorum.
Tamam. Oyun bittiğinde onur listesindeki diğer oyuncularla karşılaştırabileceğin son bir skor alacaksın. Ayrıca en önemli tarihi olayları gösteren tüm oyunun zaman çizelgesi görüntülenir. Tamam o zaman başlayabilirsin. Devam et. Anladığım kadarıyla başarısız olursam ihanetle cezalandırılacaksın. Devam et.
Ee,
Tamam o zaman başlayabilirsin. Devam et.
başlayabilirsin diyelim.
Teşekkür ederim. Bana hizmet ettiniz. Devam et. Çok iyi. Umarım hanedanlığınız öngörülemeyen olaylardan, entrikalardan, savaşlardan ve ortaçağın sorunlarından sağ kurtulur. Bu kolay olmayacak.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Bana hizmet ettiniz. Devam et. Uğursuz. Savaş. Devam et. Teşekkür ederim. Bana hizmet ettiniz.
Teşekkür ederim. Bana hizmet ettiniz diyorum.
Devam et. İlerleyelim.
Evet.
Ekselansları, öğreticiyi tamamladınız. Hanedanlığınızı orta çağ boyunca yönetmeye hazırsınız. İlerleyelim.
İlerleyelim. Ee, bir sonrasında ha bir tane bu var.
İlerleyelim. Tamamlanmamış bir şey yoksa sonraki üç majesteleri bu sezon için tamamlanmamış bir görev yok.
Tamam.
Tamamlanmamış bir şey yoksa sonraki üç aya geçelim. Bir sonraki aşama. İlk önce bazı rutin işleri yapmak istiyorum.
Bu rutin işler e, işte hanedanın ço- çoluğun çocuğun verilen isimleri, işte çocukları kimler var, kralın özellikleri ne? Bir bunlara da bakalım.
Ücretsiz X P istiyorum. Ve Age of Dynasties. Yıl. dört yüz yetmiş altı mil. Hanedan. üç yüz elli. Kral. Nora Stark Kutlu.
Bunlara bakılıyor.
Tahttan itibaren. sıfır yılla. X P. üç yüz altmış dokuz.
Evet.
Grading. İler. Demirdag. Fikrimi değiştirdim. Majesteleri ne yapmak istiyorsunuz? Fikri, ücretsiz X P istiyorum. Bir video izleyin ve ücretsiz elli deneyim puanı kazanın. X P.
Ben bunu şu an kapattım internete.
Danışman hizmetleri kullanmalıyız. Bir danışman, istikrarsızlık dönemlerinde krallığınızı yönetmenize yardımcı olabilir.
Hı Hı.
Bana şu andaki hükümdarın özelliklerini göster eğik çizgi tahttan feragat etme. Her hükümdar, krallığın yönetimsel yönlerini etkileyen kendine özgü özelliklere sahiptir. Tahttan feragat etme, bu panelde. Dilediğinizde hükümdarı tahttan feragat etme konusunda zorlamaya karar verebilirsiniz.
Evet.
Bana krallığın şu andaki durumunu göster. Hane, bana şu andaki hükümdarın özel, bana krallığın şu andaki durumunu göster.
Ha, bu.
Hanedanlığın bekasının sırrı, krallığın ne gerektirdiğini anlamaktır.
Evet, bu krallığın durumunu falan da buradan görebiliyorsunuz.
Bana hanedanlığın yeteneklerini gösterin. Zaman geçtikçe hanedanlığınıza yetenek eklemek için kullanabileceğiniz puanlar kazanırsınız.
Hı hı.
Kraliyet Sarayı'nı ziyaret edelim. Yönetmek ve görüntülemek için Kraliyet Sarayı'nı ziyaret edin. Soy ağacı, tahtın veraset çizgisi, kralların zaman çizelgesi, ortaklarınızla olan ilişkiler, hizip liderleriyle olan dostluklar.
Bunlar istediğiniz zaman bakabilirsiniz zaten. Gitmiyor yani bu menü.
Beki, Becky John, düğme, ilerleme. Kış dört yüz yetmiş altı milis, ilerleme.
Evet.
Haber, düğme. Dönüm noktası, düğme. İstatistik, sıralama, düğme. Yeni oyun, düğme. İstat, dön, haber, Roma World, hab, dön, ist, si, yeni oyun, oyuna devam et, düğme.
Aa.
Hanedanlık, oyuna devam et, düğme.
Ha, devam ediyoruz.
Becky John, düğme, geri. Tamam, ekselansları, bu sezon için tamamlanmamış bir görev, tamamlanmamış bir şey yoksa, sonraki üç aya geçelim, bir sonraki aşamaya geçelim, turun sonu.
Tamamlamış. Sonraki üç aya geçelim. Geçiyoruz.
Tamamlanmamış bir şey yoksa, ama majesteleri, bu sezon için tamamlanmamış bir görev yok. Tamamlanmamış bir şey yoksa, tamamlanmamış bir şey, majesteleri, çek, tamamlanmamış bir şey yoksa, sonraki üç, tamamlanmamış bir şey, eksel, tamamlanmamış bir şey yoksa, yeni varis, halkınıza yeni bir varisin gelişini duyurmaya hazırız.
Yine böyle diyoruz. Bayağı şanslıymışım. Evet.
Ekselansları, işte mevsim için görevleriniz. Yeni varis, halkınıza yeni bir varisin gelişini duyurmaya hazırız. Yeni varis, halkınıza yeni bir varisin gelişini duyurmaya hazırız.
Basıyoruz.
Varisimi krallığa sunmama izin ver. Ekselansları, bugün harika bir gün. Ülkeye yeni bir varisin gelişini duyurmak için her şey hazır. Evinize kimin katılacağına karar vermeye hazır mısınız? Varisimi krallığa sunmama izin ver. Karakter oluşturma paneline erişin. Bu konuda düşünmeliyim. Diğer meselelere konsantre olalım. Görev listenize geri dönün.
Evet, buradan
Varisimi krallığa sunmama izin ver. Becky John, düğme. Hanedanlık sık. Erkek. Faydalar, taş, yukarıyı gösteren üçgen.
burada işte sayıyor kim var kim yok.
Reverans. Ergen, on ila on dokuz yaş. Yaş aralığı. Ebeveynler, Leflinus Stark, Bettina P T J E. Erkek kardeş. Kadın. Faydalar, halk, yukarıyı gösteren üçgen. Reverans.
Bu faydalardan bahsediyor. Faydaları buna göre belirlemeniz gerek.
Ergen, on ila on dokuz yaş. Yaş aralığı. Ebeveynler, Leflinus Stark, kız kardeş. Kadın. Faydalar, barbarlar, yukarıyı gösteren, reverans. Ergen, on ila on dokuz yaş. Kadın. Kız kardeş. Kadın, kız kardeş.
Kız kardeş, bunu seçiyorum.
Yeni varis. Özellikleri. Karakterin oluşturulmasında kullanılacak özelliklerin ve olası haraçların listesi. Kız kardeş, ergen, on ila on dokuz yaş, kadın, faydalar, halk, yukarıyı gösteren üçgen. İsim. Varisinizin adını seçin. Amuberda, metin alanı. altmış eğik çizgi yüz altmış bir.
İsterseniz değiştirebiliyorsunuz bu ismi.
Resmi değiştir, düğme, devam et, düğme.
Devam ettim ben.
Devam et, uyarı, bir karakter oluştur. Ekselansları, bu varisi oluşturmak istediğinizi onaylıyor musunuz? Hayır, fik, evet, düğme.
Onaylıyorum. Ve
Becky John, düğme, geri. üç. Majesteleri, bu sezon için tamamlanmamış bir görev yok. Tamamlanmamış bir şey yoksa, sonraki üç ay krallığın kaynakları, danışmanlar, kaynakların toplanması konusundaki kararınızı bekliyor.
evet.
Majeste, kral, krallığın kaynakları, danışmanlar, ka- kaynakları genellikle yaptığımız gibi toplamalıyız. Faydalar, kay, ilerleme, yüzde kırk.
Evet.
Kaynak üretimi. Ekselansları, kaynakların toplanmasını gelecekte nasıl değiştirmeyi düşünüyorsunuz? Kaynakları genellikle yaptığımız gibi toplamalıyız. Faydalar, gıda yukarıyı gösteren üçgen, altın, yukarıyı gösteren üçgen, maliyetler, altyapı, aşağıyı gösteren üçgen, başarı, artı yüz yüzde.
Bakın duyduğunuz gibi burada gıdalar hani biri ikisi pozitif yönde, ikisi negatif yönde ilerliyor. Yani bunun, bunu seçtiğinizde negatif yönlerin e, sıkıntıya girmesini sağlıyorsunuz veya öbür seçeneği seçeceğimizde
Kaynakları yeni, deneysel teknikleri kullanarak toplamalıyız. Faydalar, gıda yukarıyı gösteren üçgen, yukarıyı gösteren üçgen, taş, yukarıyı gösteren üçgen, yukarıyı gösteren üçgen, maliyetler, bilim, aşağıyı gösteren üçgen, altyapı, aşağı gösteren üçgen, başarı, artı yetmiş yüzde.
bakın başarı yetmiş yüzdeye düşüyor. Hani bunlardan birini seçmemiz gerekiyor. Ben şimdi şunu seçiyorum.
Kaynakları genellikle yaptı. İlerleyelim. Majesteleri, kaynaklar başarıyla toplandı.
Evet.
İlerleyelim.
Bu oyun bu şekilde devam ediyor. Yani
Uygulama değiştirici. E, kaydedici pro, etkin. Rad, düğme, recording, düğme, bak, düğme, düğme, normal. Program, seçilen bir ses, konuşurken ses, konuşur, programlanan zamanda, normal. Düğme, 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 bak, recording pause, düğme, duraklat.
evet, oyun bu şekilde. Ee, bayağı keyifli. Oynadığınız zaman çok daha iyi içine çektiğini anlıyorsunuz. Yani keyifli oluyor bayağı bir. Umarım anlatımımdan memnun kalırsınız. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir oyun olur. Şimdiden herkese keyifli oynamalar diliyorum.